Fuck off man. No. Yeni köyün, yeni biçin, yeni bir plajın girişindeyiz. Yani tepesindeyiz daha doğrusu. Birazdan ineceğiz. Bu yolda çok ilginç bir şey görmedik. Hayvan falan yoktu. Birkaç tane kuş falan gördük. Biraz zorluydu ilk etabı. üç yüz elli dört yüz metre falan yukarı çıkıyorsun. Sonra aşağı. Böyle. Güzel bence yol ya. Buradaki her şey de büyük abi. Karınca büyük. Arı büyük. Sivrisinek büyük. Sokan zaten öldürmüyor ama süründürüyor abi. Ya bacağım falan var ya komple leş oldu ya. Her yeri kıpkırmızı böyle. Bacağım da açıldı. Takılıp düşüp öleceğim. Evet.
Wow.
Ya.
Crazy.
Arkadaşlar köyün içine doğru geldik. Hop. Şuraya bakar mısın abi? Suyun rengi mükemmel yani. Oy.
Evet, sonunda köye giriş yaptık arkadaşlar. Burada bir saat falan takılacağız. Yani bir saat dinleneceğiz. Denize falan gireriz. Biraz zaman harcarız. Sonra çıkar bir sonraki adaya geçeceğiz. Köy çok büyük bayağı. Burada internet falan, telefon falan her şey çekiyor. Marketler falan da var. Adanın büyük bir kısmında internet yok. Yani elektrik, güneş enerjisi. Hiçbir hat çalışmıyor. Öyle. Durum bu. Arkadaşlar Oliver marketten mısır almış. Bizim de geçenden nohut kalmıştı. Onu aldım. Pilav yapmıştık ya dün, onu kutuya koyduk. Şöyle şunlar var. Bizim biz kaşığımızı, bıçağımızı, her şeyimizi orada unuttuk. Bu yan tarafta balıkçı abi vardı. Ondan şey istedim. Şu açacak falan var mı diye. Adam çocuğa söyledi. Bıçak verdi. Bunu da verdi. Çocuk hangisini istiyorsun dedi. Ben de ikisini de ver dedim. İkisi de lazım dedim. Şimdi bir salata yapacağız. Şuraya mix yapacağız. Yiyeceğiz. Abi çok sıcak. Abi şimdi köyün içinden geçiyoruz. İnanılmaz sıcak ya. İki tane yol var bu arada. Biri sola gidiyor, biri sağa gidiyor. Sola giden çok dik ve <laughs> yolu biraz daha uzatan bir yol. Sağdaki de dik ama soldakine nazaran biraz daha böyle şey. Ee, soldakine göre biraz daha böyle alçak.
Bu da köyün içi. Köyün tamamı arkadaşlar balıkçılık yapıyor. Yüzde yani yüzde yetmiş falan balıkçı yani. Aşağıda ağları gördünüz falan böyle hepsi <clears throat> hepsi balık tutuyor. Bu arada burada da siesta mıydı? Fiesta mıydı? Oliver, siesta or fiesta?
Fiesta.
Siesta, right? S.
F.
S.
With, with F means party.
Oh, okay.
Fiesta is party. Siesta is...
Fiesta part. Okay, thank you. Arkadaşlar.
But this is Spanish, not Portuguese.
Yani Portuguese?
I don't know. I don't think that how it will work.
Fiesta.
Yeah, exactly.
Maybe, I don't know. <laughs> Abi burada da işte böyle siesta yapıyorlarmış.
Oh my god.
Ya on iki buçuktan sonra, on ikiden sonra kimse yok. Hatta biz uzandık uyuduk orada biraz. Bir Allah'ın kulu yok. Oliver markete gitti. Marketi kapattılar abi. Yani bir saat sonra falan.
Bread shop?
Ya. Burası fırın. Köyün fırını. Ya ya of course so. <laughs> Abi var ya, köyün içi resmen yanıyor yani. Şuraya bak. Oh, acai. Hı hı. Oh, market. Toy shop.
Here is for cutting hair. Before open, now closed.
Aa. O da biraz önce gezerken burası açıktı diyor. Şimdi kapatmış diyor burası.
Market, closed. Very closed.
Ya, burası da kiliseymiş.
Everything closed.
Nobody living here.
No.
Bu papazın evi abi. Bu da papazın şey kilise. Aha. Yol ayrımına geldik.
You go right.
I know. Wait, let's check. I trust you, Oliver. You know.
Nice. Good job.
Evet abi, neyse bir sonraki beach'te görüşürüz diyelim. Köyden çıkalım. Sağdan gidiyoruz. Okay. Hadi hoşça kalın. Wow.